Bakıyorum YouTube trendlerde bugün ne var? Yuh bu ne ya? Bakayım bugün ne varmış? Yok artık hala mı ya? Bu kadarı da çok saçma. Ne? O kadar zaman geçmesine rağmen hala neden aynı tişört var üzerinde? Öyle mi? Buna takılacağınıza trendlere takılın lan. Neden YouTube trendlerdeki videolar hep aynı? Neden? Trend ne demek? Eğilim demek. Meyil demek. Birisi çıkıyor, bottle flip challenge yapıyor. Ondan sonra internete bir bakıyorsun, herkes aynısını yapmış. Size? Başkası slime meşhur ediyor. Bir slime'ın içinde yaşamadıkları kalıyor. Alo, olimpik havuzunuz var mı? Slime videosu çekeceğiz biz. Varil var mı? Mavi olanından. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşınız camdan atlamak istese, siz de arkasına atlayacak mısınız? Hep bu cümleyi kurmak istemiştim. Yeri gelmesi gerekiyormuş demek ki. Evet, şimdi trendlere bakıyoruz. Kalemle değil tabii. Herhalde 100 milyon yıl falan bitmeyecek bu slime trend şeyi. Mavi varilli Ayşe teyzeyi izledik herhalde değil mi hepimiz yani? Buradan kendisine selam söylüyoruz. Slime demişken kim verdi bu slime bana ya? Hep bu pokitocuların işi bu. Şimdi biri video çekmek istediği zaman trendlere bakıyor. Trendlerde ne varsa onu çekiyor. Çünkü tutması gerekiyor videonun. Sonra da bütün internet aynı videolarla doluyor. Kendi kuyruğunu kovalayan köpek gibi. Ne kadar tiyatro söyledim. <laughs> Kendi kuyruğunu kovalayan köpek gibi. <laughs> YouTube değil sanki. Kardeşler arası kavga edilen aile işletmesi. Challenge. Öz challenge. Hakiki öz challenge. Bu YouTube internetin CNBC'si olmayacak mıydı? CNBC'ye de kapandı da. Bak yine yaşım ortaya çıktı ya. Yapmayacaktık bunu. Yapmayacaktık işte. Hep belgesel olacaktı, caz olacaktı ya bu YouTube. Ne oldu şimdi? Bak trendlere. Bayağı Flash TV burası ya. Allah gidiyor. Hatta Flash bile değil. Çünkü o kanalın bile bir duruşu var. Şu trendler sekmesinin yok. Bu durumu halayla protesto ediyorum. YouTube beni dolandırdı diye bir şey var. YouTube'un işi gücü yok mu arkadaşlar? <laughs> Yani bunu hiç düşünmediniz mi? O nedir ya? Kendinize bir gelin, bir sirkelenin lütfen. Sinirlendirmeyin beni. Orkun! <laughs> Hayır, illa bir trend olacaksan dolar trendi gibi ol. Bak bir çıkıyor bir iniyor. Dalgalı, şaşırtan, tutkulu. Tükürdüm. Tutkulu. <laughs> Gün içinde doları takip et. Bak sıkılıyor musun? Ama ben YouTube trendlere bakınca içim kıyılıyor. Sıkılmayı geç, kıyılıyor böyle. Gözüm kanıyor falan yani. Atalarımız ne demiş? Bana trendini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu trendlere bakınca bizim kim olduğumuzu söylemeye benim dilim varmıyor. Çünkü konuşmaya başlarsam küfredeceğim. Sonra Hilal niye küfrediyor? Ha, küfretmeme çok meraklıysanız onu da şuradan izleyebilirsiniz. Bir ara da şey vardı ya. 100 kat fondöten yapmış kadınlarla doluydu ya. Ulan ben size yaptım ya çirkin makyaj. Beni beğenmediniz, o kadar laf ettiniz, gittiniz onları izlediniz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. <laughs> Bunu da hep söylemek istemiştim.
Boraks mıydı bu ya? Birazcık da şundan koyalım.